Osmanlı'nın son paralarından olan nikel paraları konuşacağız. Bu gördüğünüz nikel paralar bayağı bildiğimiz modern paralara benziyor. Sultan 5. Mehmet'e ait, yani Mehmed Reşat. Bunlar baya baya makinelerle üretilmiştir. Seri üretim. Gördüğünüz gibi kenarında tırtık dahi yok. Peki tırtık ne işe yarar? Sadece buraya koymuşlar. Bu tasarımsal. Tırtık o dönem kalpazanların bir paranın gümüş oranından çalmamaları için yapılmış bir şey. Bugün modern paralarda da bu kullanılmakta. Fakat bu sadece tasarım amaçlı. Neyse, paralarımıza gelelim. Bunlardan 4 çeşit mevcut. 5, 10, 20, 40 para. 40 para 1 kuruş etmekte. Tekrar göstereyim. Bunların gramajı tamamen rastgele, yani gümüş ve bronz paralarda olduğu gibi uyumlu değil. Yani sallıyorum mesela 1 kuruş 5 gram, yarım kuruş 2,5 gram. Yani bunda öyle değil. Bunun sadece nominal bir değeri var. Neyse, paramıza gelelim. Padişahın tuğrası mevcut. Sağda ise Reşat yazmakta. Sene 5. 5. senede darp ettirilmiştir. Altında ise İngilizce red dedikleri, solda zeytin yaprağı, zeytin dalı mevcut. Sağda ise buğday mevcut. Üstte ise ilginç bir şekilde hürriyet, müsavat ve adalet yazmakta. İttihat ve Terakki'nin sloganı. İki yıldız tasarımı var. Neyse. <laughs> Arka yüzünde ise en altında yine aynı tasarım 1327 yılı Hicri, 1909 yılı, yani padişahın tahta çıkış yılı. Ortasında ise 40 yazmakta. Yani 40 para. Yani parayı görüyorsunuz. Sağ üstte Darabefi, sol üstte Konstantiniye yazmakta. Yani İstanbul, Konstantiniye. Üstte iki yıldız mevcut yine. En üstünde ise Devleti Osmaniye yazmakta.